Beni bitirebileceğini mi zannediyorsun?
Para sıçrıyor. Haytan.
Burası Zonguldak oğlum.
Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Ey üstüme para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Wow, üstüme para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Wow, üstüme para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Ey üstüme para sıçrıyor. Hey. Hey hey hey. Sen
Beni bitirebileceğini mi zannediyorsun?
Kalıbım gittikçe artıyor, içkim bittikçe burada atıyor. Pislik yapmışım kaçmışım ol yan gözle bakarmışım dalmışım almışım bir de yalanmışım. Ne? Yalan mı onlar yoksa kusurun mu? Bir dinleseydin burada olurdun dur kız şimdi burada olur mu? Baban evde bizi burada bulur mu? Para versem sana şu kadar olursun. Sen de bu senden 1 liraya götünü verirsin. Benim de hepinize şükür dedirtir. Elene Gürcüden kalp getirtir. Biten benim yine bitmeyen dertleri. Sözlerim sertteki dinleyen perttir. Karşı gelirse senin de gebertir. Paralar sıçrıyor belki de sahtedir. Bana yalancı diyen herkes bir kahpede kalk getir. Bana şimdi bir tekile askere gitmeden içmeli dedi. Bakede gibi gitmeli işine bir kargat. Benim adım Hayta değil bir haytan.
Benim adım Hayta değil bir haytan.
Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Aa, üstüme para sıçrıyor. Para sıçrıyor. Bak üstüme para sıçrıyor. Ey ey ey. Ben geldiğim yere unutmuyorum, engelleri acı bacı gidiyorum. Bu kuş da bana sataşan olursa onu da pembe etek giydiriyorum, bildiriyorum aga Zonguldak'tan. Yanımda yaşamı güldürüyor, moralim düşman yükseliyorlar. Beni çekemediler hepsi arıyorlar. Motom Zonguldak aradı geliyorlar, kimmiş onlar? Yakışıyorlar kendilerini hep boş yoruyorlar. Ben böyle deyince de küsüyorlar. Bu gece hepsi kepek kapatırlar, belki de eskileri hatırlarlar.